Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu açılımımızda Koç burcu için niyetlendim. Koç burcunu 2024 yılında neler bekliyor diyerek bir açılım yapacağız arkadaşlar. Burcunuz veya da yükseleniniz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumlayacağım. İlk burcumuz Koç, o yüzden Koç burcuyla başlıyoruz diyelim. Ve şöyle sizler için daha önceden karmış olduğum destenizden kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk destenizden sizler için 10 adet kart seçeceğim. Daha sonra diğer destekleyici destelerinizden de 4'er kart seçerek açılımınızı tamamlayacağız. Evet. Evet. İlk kartınız diyor ki Koçlar Ocak ayına, Ocak Şubat gibi, yani diyor ki 2024'ün ilk aylarında daha bir güzel girecekler aslında yeni yıla. Bunun da anlamı şu arkadaşlar. İlk Ocak Şubat gibi biraz daha güzel gelişmelerin hızlı yaşandığı bir dönem olacak. Yani bir beklentinin gerçekleşmesiyle aslında bir sıkıntının kalkışı. Bakın bir güneş doğuyor. Yani diyor ki belki parasal sıkıntı yaşıyordunuz. Ocak'ta sizi tatmin eden bir paranın gelişi veya bir kavuşma, bir şey bekliyordunuz. Çünkü sizin beklentiniz var. Bir beklenti var, bunun gerçekleşmesinden bahsediyor. Ocak ve Şubat ayında çok fazla karamsar enerjide olmayacaksınız arkadaşlar. Daha sizin açınızdan olumlu gelişmelerin hızlı yaşandığı aylar olacak diyeceğim. İlk aylar bundan bahsediyor. Yalnız arkadaşlar sonrasında biraz daha yine Şubat sonu Mart başı gibi daha sizin için bazı travmaların, bazı üzüntülerin hatırlandığı bir dönem olacak. Diyor ki koçlar kolay kolay gelmemiş buralara. Bir takım zorluklar atlatmışlar ve diyor ki bu atlattığınız zorlukları ara ara hatırlıyorsunuz. Bakın ara ara uykularınız kaçıyor. Ara ara hani ben neden bunu yaşadım diyerek bazı tepkilerinizin bundan kaynaklandığını fark ediyorsunuz. Yani misal vereceğim, çok çabuk sinirleniyorsunuz diyelim. Bu sadece burcunuzun özelliği olarak değil, aynı zamanda sizin bir travmatik geçmişiniz varsa, işte baskıcı bir ailede büyüdüm, bu yüzden duygularımı ifade edemediğim için böyle davranıyorum gibi gibi. Bunların biraz daha ortaya çıkışı olabilir. Biraz daha Mart ayında bu tarz psikolojik ya da depresif bazı durumlarla baş etmeye çalışabilirsiniz. Bakın yeni bir şey yaşanacak demiyorum. Var olan eski yaşanmışlıkları aslında düzeltmeye çalışmak. Bu güzel bir şey. Çünkü fark ediyorsunuz ve bir takım kendinizde güzel adımlar atabilirsiniz. Misal veriyorum, bir psikoloğa başlamak veya seansa, terapiye veya işte sosyal medyada bir şekilde araştırmaya başlamak, kendiniz için bir şeyler yapmak diyelim.
Ve evet, koçlar için demiş ki aşk hayatında olumlu gelişmeler var. Arkadaşlar, yeni yılın ortalarına gelmeden, bakın daha Mayıs Haziran'a bile gelmeden sizin aşk hayatınızda güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Bundan bahsediyor. Çünkü bir beklenti var aslında aşkla ilgili. Belki şudur, doğrudan birine karşı bir ilgi duymuyorsunuz. Ama dediniz ki ben hiç hayatımda istediğim gibi biriyle karşılaşmadım. Benim gönlümü fethedecek, beni el üstünde tutacak biriyle hiç karşılaşacaksınız diyor. Hayalinizdeki o kişiyle karşılaşmak diyebiliriz buna sevgili koçlar. Burada aşkı doruklarda hissedeceğiniz bir dönem. Bakın özellikle Nisan gibi, Mayıs gibi, bakın Haziran'a gelmeden daha çok bu dönemlerde aşkı yakalama ve aşkla ilgili sürpriz gelişmeler. Belki evlisiniz ama şu vardır, eşinizle aranız bozuktur. <clears throat> Bir takım aranızda kötü şeyler yaşanıyordur. Bunun tamamen düzelmesi, birleşmek, yani aşkla ilgili konularda çok fazla hayal kırıklığı yaşamayıp daha çok sizin el üstünde tutulacağınız dönemler olacak. Ayrıca aklınızda biri varsa hani bununla ilgili kavuşma, buluşma ve tam olarak bir araya gelme durumunun da bu aylarda olması daha muhtemel gibi görünüyor sevgili koçlar. Evet, burada diyor ki koçlar bir yerde liderlik edecek. Özellikle çalışma hayatındaysanız bakın bir üst pozisyona yükselme, maaşınızda bir artış veya bulunduğunuz bir yerde sözünüzün geçmesi. Yani sanki reis olmak gibi, evin reisi deriz ya mesela, normalde babalar için kullanılan bir şeydir ama günümüzde çok da fark etmiyor, cinsiyet de fark etmiyor. Burada bunu sağlamak gibi. Bir yerlerde resmen sizin sözünüz dinlenilmeye başlayacak. Bu tabii ki de ben bunu istiyorum böyle olacak gibi bir dayatmayla değil arkadaşlar. Zaten sizin sözlerinizin ya da sizin yaptığınızın mantıklı, makul, kabul edilebilir olduğu anlaşıldığı için size bu misyon yüklenecek. Kısaca bundan bahsediyor. Ama özellikle çalışıyorsanız arkadaşlar hazır olun. Yıl ortası gibi size bir beklenmedik yeni bir iş fırsatı ya da işte var olan işinizde yeni bir pozisyon, terfi, maaş artışı gibi durumlar. Bakın Ocak'ta falan demiyorum. Bunu yaşıyorsanız bile ekstra bir şey, bir kazanımınız olacak. En kötü gelirde bir artışla beraber de bunu sağlayabilirsiniz. Ama bu tarz durumlara işaret etmiş. Evet koçlar, sizi güzel bir yıl bekliyor diyebilirim aslında genel anlamıyla. Özellikle ilk yarısından bahsediyorum. Yarıladık yani Haziran gibi daha böyle şanslı olacağınız bir durumdan bahsediyor. Tesadüfi, daha uğraşmadan edinilen bir güzellikten bahsediyor. Özellikle mal, mülk, miras gibi beklentileriniz varsa Haziran'a kadar bununla ilgili sonuçlar alacaksınız. Çünkü Haziran ayında biraz daha bolluk yaşıyorsunuz. Hani bolluk dediğim tabii ki de hepiniz çok zengin olacaksınız anlamında değil. Ama var olan paranın düzlüğe çıkması, yani bir borç varsa onların bitmesi veya var olan kazançta bir artış, ama daha çok hani burada miras yollu ya da işte bir şans oyunu gibi bir şeylerden sanki Bir şey geliyor, beklenmedik bir para, daha şans diyorum. Çünkü emek verilerek kazanılan bir paradan bahsetmiyor arkadaşlar. Şans faktörü var. Emek veriyorsanız bile tesadüf bir fırsatın karşınıza çıkması. Bu çevresel koşulların da etkisi gibi düşünebiliriz. Haziran ayında özellikle parasal konularda sürprizlere açık olun diyor. Ve arkadaşlar burada birazcık daha parayla ilgili konularda şöyle anlatayım. Sizin parayla ilgili konularda birazcık daha farklı bir durumunuz olacak. Yani parayı beklemediğiniz yerlerden vurmak diyeyim. Yani işte benim şöyle şöyle bir yatırımım var, bekliyorum bakalım dediğiniz şey değil diyor. Sanki yeni bir şey bulacaksın, yeni bir şey yapacaksın. Ummadığın bir yerden gelecek, unuttuğun bir iş veya da pek hevesli başlamadığınız. Ha, şunu da diyorlar ama bir alalım bakalım bir şey olur mu dediğiniz şeyin olması. Anlatabildim mi? Yani burada doğrudan beklentide olduğunuz şey de getiri sağlayabilir ama beklentide olmadığınızdan daha büyük bir getiri sağlamak gibi. Parasal konularda evet 2024 sizin için daha iyi geçecek diyebilirim. Fakat diyor ki gerek özel yaşantınızda gerekse iş, eğitim, kariyer gibi konularda rekabetçi tutumlar artabilir. Çok fazla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ayağınızı kaydırmaya çalışanlar, yerinizde gözü olanlar, bir şekilde otoritenizden hoşlanmayanlar, yani bir yerlerde özellikle yönetici ya da işte yönetici olmanıza gerek yok ama alt pozisyonunuzda veya size göre yeni gelen birileri varsa sizden hoşlanmıyor olabilir. Çünkü siz ona göre daha kıdemli ve daha sözü geçenseniz burada hoşlanmayabilirler. Diyor ki bu tarz rakiplerle mücadele edeceksiniz. Bunu sadece burada değil, bakın özel hayatınızda da diyorum. Aşk hayatında bile rakipler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Var olan ilişkinizde sizin partnerinizden etkilenen birisi piyasaya çıkabilir. Veya da ilişkiniz yoksa işte aynı kişiden etkilenmek gibi durumlar olabilir. Lütfen rekabetçi tutumlara karşı dikkatli olun. Özellikle yaz aylarında bunu çok daha fazla hissedeceğinizi gösteriyor. Bir de sizi uyarmış yine bakın o yaz döneminde yeni tanışacağınız insanlara çok da dikkatli olun diyeceğim. Çok fazla sizinle uyum sağlamayan, daha doğrusu belki kafa yapınızın uymadığı aslında ama öyleymiş gibi gösteren ama sizi kendince bir takım başka amaçlar için size yaklaşmaya çalışan insanlar olabilir. Yani aşka niyetlendiyseniz arkadaşlar çok açık konuşayım. Hani burada daha sizin beklentiniz işte evlenip yuva kurmak, aşık olmakken karşınızdaki daha cinsel bir beklenti ya da günübirlik hani böyle takılmak gibi diyeyim duygularla yaklaşabilir. Misal verdim, bu bir örnektir arkadaşlar. O yüzden niyetleri çok daha fazla sorgulamanız gereken bir dönem yaz ayları. Temmuz, Ağustos, Haziran, Haziran da olur. Haziran, Temmuz, Ağustos gibi. Size karşı yaklaşımlar bu minvalde olabilir. Aşkı örnek olarak verdim. Yine dolandırılma, kandırılmaya daha müsait olacağınız bir dönem gibi. Sizin açınızdan değil, çevrede bu tarz insanların bir artış göstermesi gibi. O yüzden dikkatli olun diye sizi uyarmış. Ve diyor ki sonlara doğru gelindikçe biraz daha arkadaşlar artık sonbahar aylarında sizi sanki bir seçim yapmaya itecek bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Yani aslında bu kötü bir şey değil ama size iki fırsat sunulması. Bakın özellikle işle ilgili konularda olması daha yüksek bir ihtimal. Çalışmanız gerekmez ya, işle ilgili diyorum ama arkadaşlar şu da olabilir. Elinize bir miktar para geçer. Bu parayı şuna mı yatırsam buna mı yatırsam? Bakın bu bile bir tercih gerektiren bir şeydir. İş, para, hani bu tarz durumlardan bahsediyor. Bundan dolayı arkadaşlar biraz daha düşünmeniz gerekebilir kısaca. Onu söyleyeyim. Sakin kalın ve hızlı karar vermeyin diyor size kısaca. Ve bu kartınızda bir ani bir şekilde bakın o Aralık sonundan bahsediyor, Ocak diyorum pardon. Aralık sonu gibi ani bir gidiş, ani bir yeri terk etme durumunuz olabilir. Bir anda bir taşınma gündeme gelebilir veya da var olan işinizden çıkmak, yeni bir işe girmek. Bakın bu 2024 sonu gibi siz bir değişim yaşayacaksınız. Bulunduğunuz şehri değiştirmek olabilir, bulunduğunuz muhiti veya işte arkadaş ortamınızı, işinizi gibi gibi bilemiyorum ama burada siz var olan bir yeri değiştirmek isteyeceksiniz. Aslında burada memnun olmadığınız için değil de daha iyi bir şeyle karşılaştığınız için gitmek gibi bir durum olabilir. Ama biraz daha Kasım Aralık gibi özellikle böyle durumlar yaşanabilir. 2024 sonlarından bahsediyor arkadaşlar. Son olarak bunları da söyleyerek şöyle diğer destenizi yayıyorum. Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarınız birbirini destekliyor. Çünkü bu kartınız demiş ki senin bir dileğin var, bir arzun var. Sen zaten Ocak ayına böyle bir istekle gireceksin. Ve diyor ki yılın ilk aylarında seni bir sürpriz bekliyor. Ocak, Şubat gibi sizin çok istediğiniz bir dileğiniz kabul olacak. Koçlar hazır olun. Bilmiyorum ne istiyorsunuz. Birden fazla dileğiniz de olabilir. Ama burada daha baskın olan, yani çok fazla dileğiniz olabilir. 10 tane dileğiniz olur ama 2 tanesini çok istersiniz. İşte o 2 taneden birinin olması gibi düşünebilirsiniz. Çünkü böyle bir başlangıcınız olacak net bir şekilde.
Ve diyor ki kurnaz insanlara hazır ol. Düşmanlarını biliyorsun ama kurnazları fark edemeyebilirsin. Çünkü bazı insanlar böyle daha sessiz, sakin, saf, masum, sesi çıkmazmış gibi davranıyor ama bu kişileri siz bir rakipmiş ya da size kötülük yapabilecekmiş gibi algılamıyorsunuz. Neden? Çünkü o kadar kendini iyi maskeliyor, göstermiyor ki hani nereden anlayabilirim diyebilirsiniz. İşte burada diyor ki bu tarz kişilere karşı dikkatli olun ki çevrenizde bolca olacak. Özellikle Ocak'tan itibaren bakın ilk yarısında, yılın ilk yarısında kurnaz insanlarla daha fazla karşılaşabilirsiniz. Bir de bazı insanlarda vardır. Şimdi her zaman söylüyorum, Koç burcu genel olarak aslında para harcamayı sever. Yani gezmek, dolaşmak, para harcamak sizin zevkleriniz arasında. Burada sizin bu huyunuzu bildiği için bana da bir şeyler alır mı, ben de ondan faydalanır mıyım gibi saçma sapan, daha basit planlarla diyeyim şey yapabilirler arkadaşlar, beklentiye girebilirler. Onu gösteriyor. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşınız veya çok sevdiğiniz bir insanın yeni bir yüzüyle karşılaşmak gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Bakın baskın var. Birini basıyorsunuz. Ya arkanızdan konuşurken basacaksınız ya size bir yalan söylerken bir durum yaşanacak. Bakın böyle bir şeyden bahsediyor. Bunun daha çok ortalarda olacağını düşünüyorum. Yani Haziran gibi arkadaşlar. Haziran, Temmuz, Ağustos bakın. Yaz aylarında evet zaten demiştim, yaz ayları sizin için daha kritik. Hani daha böyle insanların gerçek yüzüyle veya yeni tanışacağınız insanlarda da böyle art niyetleri daha fazla fark edeceğiniz dönemler olarak görünüyor. Ve diyor ki bir yerlerde tedbir almanız gerekebilir. Kendinize lütfen B planları hazırlayın, C planları hazırlayın. Özellikle mesela diyor ki çalışıyorsanız mesela mevcut iş yerinizde şu an her şey yolunda olabilir. Ama diyor ki ben ölene kadar burada çalışırım, şöyle olurum diye düşünme. Bir B planın olsun. Senin ikinci bir seçeneğin olsun. Oraya güvenme. Çünkü beklenmedik gelişmeler olabilir. Burada beklenmedik gelişmeler için kendinizi hazırlayabilmenizi söylüyor. Sadece iş için demiyorum bunu. Her bulunduğunuz her ortamda. Yani benim tek bir tane arkadaşım var. O da giderse ben ne yaparım moduna geçmeyin. Giderse gitsin. Siz kendinize yeni arkadaşlar edinirsiniz. Hani bu şekilde bakmanızı gerekiyor. Etkilenmemek adına kısaca. Öyle söyleyeyim ve şu destenizi de yayalım. Buradan da 4 adet kart seçelim. Bu kart da çıktı arkadaşlar. Bunu alalım bakalım son kart olarak. Evet. Bakın fark ettiniz mi bilmiyorum. Israrlı bir şekilde güneş çıktı. Yıldızlar çıktı, dileği temsil eder. Burada tekrar güneş çıktı. Yani ısrarlı bir şekilde sizin Ocak, Şubat, bakın çok beklediğiniz bir şey olacak. Çok istediğiniz bir şey olacak. Hazır olun. Israrlı bir şekilde ben söylemiyorum. Kartlarınız O minvalde çıkıyor. Birbirini tutarlı bir şekilde aynı şeyleri söylüyor. Bir şey var arkadaşlar. Siz bir sıkıntıyı atacaksınız. Çünkü o kadar çok istediğiniz bir şey olacak ki sadece sıkıntıyı atmak değil, onun gerçekleşmesiyle bir mutluluktan bahsediyor. İnşallah. Bir de koçlar çevresinde anlaşılamadığını hissediyor olabilir diyor. Bakın çevrenizde çok fazla kıt anlayışı sahip insan var. Aslında şimdi onları da etiketleyemeyelim, yaftalamayalım. Anlamıyor değil, anlamak istemiyor, anlayamıyor. Kapasitesi o kadar, yani kapasitesi o kadar dediğim hayat görüşü olarak şimdi biz böyle gördük deyip başka görüşlere asla kapı aralamıyor, pencereden bakmıyor. Sadece kendi görüşü. İşte aynen böyle insanların olduğu bir yerde kendinizi tuhaf hissedebilirsiniz. Ama işte oraya fazla geliyorsunuz belki. Bu insanlar böyle. Bu yapıları bu. O insanlara çok da fazla bir şey anlatmaya çalışmamak lazım. Öyle diyeyim kısaca. Evet arkadaşlar, diyor ki birazcık bilinmezliklerden şikayet edebilirsiniz. Şimdi bilim biliyorsunuz yani kimse belirsizlik istemez hayatında ama Koç burcu için bu çok daha önemlidir. Her şey net olmalı. Net insan seviyorsunuz, net olaylar seviyorsunuz. Net olmayan bir yerde benim işim yok. Bunu söylüyorsunuz. Ama burada diyor ki bazı belirsizlikler sizin canınızı sıkabilir. Çünkü bak acelecisiniz, adım atmak istiyorsunuz ama adım atmanızı engelleyen koşullar var. Neden? Çünkü belli değil ki nasıl adım atacaksınız. Bundan dolayı evet bazı durumlarda adım atmakta gecikebilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Bir süre sizi düşündürebilir, özellikle yılın ortası gibi, sonbahara doğru gibi düşünün. Ama merak etmeyin arkadaşlar, eninde sonunda o sis kalkar, sisli havalar yıllarca devam eden bir durum değil yani aylarca günlerce devam etmiyor kısaca, onu söyleyeyim. Ve bu son kartınızda diyor ki bir isteğiniz var. Yani sanki bir şey istemişsiniz ama olmamış mı arkadaşlar? Şimdi her istediğimiz şeyi de elde edemeyebiliriz. Yani illa ki hepsi gerçekleşecek diye bir şey yok. Burada diyor ki sanki bir şeyi çok istemişsiniz, gerçekleşmemiş ama ona takmışsınız kafayı. Durup durup onu düşün. Bu neden olmadı gibi. Yani birazcık geçmişe takılmaktan bahsediyor aslında. Olmamasının daha sizin için hayırlı olduğunu aslında görebiliyor olmanız lazım. Bunu fark edin diyor arkadaşlar kısaca. Çünkü burada bir şeyleri zorlamamak lazım aynı zamanda. Yeni bir şeyden bahsetmiyor bu arada. Geçmiş enerjisi var kartta. O yüzden geçmişteki olmayan bir şeye takılabilirsiniz diyeyim. Ve şöyle bu destenizi de yayıyorum arkadaşlar. Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet.
İki tane geldi. İkisini de alıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, depresyona karşı bakın dikkatli olun. Burada da ikinci kartınız olarak çıkmıştı. Lütfen o psikolojik olarak sizi yıpratan süreçler geçirdiğinizi söylüyor. Belki bunu 2023 yılında da bolca yaşadınız. Burada kendinizi iyi hissetmeniz çok önemli. O yüzden kendinizi iyi hissedebilmek adına lütfen diyor bazı şeyleri artık unutun, görmezden, daha doğrusu unutmak görmezden gelmek değil, özür diliyorum. Çözün. Ama oturup onu boş boş düşünmek değil. Yani onu irdeleyin. Alt yüz, iç yüzüne bakın. Bunun sebebi neden böyle? Bunun benim kişiliğime yansımaları neler gibi. Sonra zaten bir şekilde ondan kurtulacaksınız. Yeter ki bunu uzun süre üstünüzde atmayın, tutmayın diyor yani kısaca. Öyle anlatayım. Burada bir kuşku var arkadaşlar. Yani yakınınız birilerinin iyi niyetinden ya da karakterinden mi bir kuşku duyuyorsunuz desem. Sanki bir şeylerden kuşku duymak var. Bundan dolayı da ben bu kişiye karşı böyle düşünüyordum ama acaba yanlış mı düşünüyorum gibi kendinizi biraz çekebilirsiniz bazı insanlardan. Özellikle arkadaş, akraba, dost, iş ilişkisi bakımından daha çok bunları yaşamanız daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Ve diyor ki özellikle arkadaşlar ay sonu, sonbahar diyeyim, Eylül, Ekim, Kasım gibi özellikle sizin bir buluşmanı, bir kavuşmanız olacak. Burada özellikle ayrı kaldığınız ya da bir türlü barışamadık, bir türlü bir araya gelemedik. İşte benim eşim misal veriyorum, sürekli şehir dışında çalışıyor gibi gibi. Yani böyle bir şey var sanki, birisiyle aynı şehirde bulunmak ya da artık o aranızdaki küslüğün bitmesi, tamamen sonlanması gibi bir kavuşum yaşanacak. Şu an yoksa bile yani ay yılın ortası gibi, başı gibi hissedeceğiniz bir durum. Bunun daha çok bahar aylarında, sonbahar aylarında kavuşmayla sona ermesi ve rahatlamanız gibi bir durum görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve son kartınızı yine uyarı olarak alabilirsiniz. Çünkü geçmişte yaptığınız şeylerden dolayı pişman olmuşsunuz. Bunları ara ara düşünüyorsunuz diyor. Çok normal bir duygu. Hepimiz ara ara pişman olabiliriz. Ama burada o pişmanlıklardan ders aldıysanız yolunuzu o şekilde devam ediyorsunuz. Ve haliyle size bir zararı zaten dokunamıyor koçlar. Bundan dolayı kendinizi yıpratmanın, üzmenin, defalarca kez düşünmenin size bir faydası yok olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bu falımız Koç burcuna özeldi. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.